28 Mart Cuma akşamından herkese merhaba. Avrupa'da bugün öne çıkan başlıklar arasında İngiltere ve Fransa'nın Türkiye'ye demokrasi çağrısı yapması, Adalet Bakanı Tunç'un Avrupa Konseyi'ne sert tepkisi ve Saraçhane'deki sert müdahale görüntülerinin Avrupa basınında geniş yankı uyandırması dikkat çekiyor. Almanya'da ise BÜRGERGELD'in kaldırılması ve sosyal yardım kurallarındaki değişiklikler, yardım alanları kontrol eden yeni bildirim sisteminin yarattığı tartışmalar öne çıkıyor. Ayrıca bir Alman öğrencinin kasabasına dönerci açtırma mücadelesi sosyal medyada gündem olurken yaz saati uygulaması ile ilgili tartışmalar da sürüyor. Ayrıntılara geçelim. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması ve ardından başlayan protestolar sırasında yaşananlar İngiltere ve Fransa'dan tepki gördü. İngiltere Dışişleri Bakanlığı demokrasi, ifade özgürlüğü ve barışçıl gösteri hakkını desteklediklerini belirterek Türkiye'den hukukun üstünlüğüne bağlı kalmasını ve yargı süreçlerinin şeffaf yürütülmesini beklediklerini açıkladı. Ayrıca İngiltere vatandaşlarına kalabalıklardan uzak durmaları konusunda seyahat uyarısı yaptı. Fransa Cumhurbaşkanı Macron ise Türkiye'de özgürlüklere yönelik baskıların arttığını savunarak demokratik değerlere bağlı kalınması gerektiğini belirtti. Avrupa'nın Türkiye ile işbirliğine ihtiyaç duyduğunu belirten Macron, ancak bunun demokratik ilkeler çerçevesinde olması gerektiğini ifade etti. Türkiye'den de Avrupa'ya bir tepki var. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yargılanmasına ilişkin eleştirel bildirisine tepki gösterdi. Tunç, X hesabından yaptığı açıklamada bildirinin hukuki gerekçelerden uzak ve taraflı olduğunu belirterek Türkiye'de yargı bağımsız ve tarafsızdır. Devam eden yargı süreçlerine yönelik ön yargılı açıklamalar iç hukukumuza müdahale niteliği taşımaktadır dedi. Bakan Tunç, hiçbir vatandaşın siyasi görüşü nedeniyle değil ancak somut ve ciddi delillere dayanarak yargılandığını öne sürdü. Ayrıca konseyin siyasi saiklerle hareket ettiğini ve bu tutumun yargının bağımsızlığına zarar verdiğini ifade etti. Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi'nin 58 oyla kabul ettiği bildiride Türkiye'den muhalif siyasetçilerin tutuklanmasına son verilmesi ve İmamoğlu da dahil olmak üzere tutuklu siyasetçilerin serbest bırakılması talep edilmişti. Ve şimdi ekranlarınıza taşıyacağımız görüntüler Avrupa'da hem geleneksel medyada hem de sosyal medyada yer aldı. İBB Başkanı İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından İstanbul Saraçhane'de düzenlenen protestolara polis müdahalesi Avrupa'da geniş yankı uyandırdı.
Evet, o görüntüler bunlar. Gazeteci Kemal Aslan'ın kamerasına yansıyan görüntülerde polis ekiplerinin göstericilere yoğun biber gazıyla müdahalede bulunduğu anlar dikkat çekti. Bozdoğan Kemer önünden harekete geçen polislerin protestocuları dağıtmak için gaz fişekleri kullandığı, göstericilerin ise müdahale nedeniyle zor anlar yaşadığı görüldü. Özellikle sosyal medyada hızla yayılan videolarda protestocuların darp edildiği, yakın mesafeden yoğun gaz sıkıldığı ve bazı kişilerin yürümekte zorlandığı anlar Avrupa'da tepki çekti. Avrupa basını olayları yakından takip ederken göstericilere yönelik sert müdahale birçok haber sitesinde yer aldı. Görüntüler sosyal medyada da çok paylaşıldı. Öte yandan İmamoğlu 19 Mart'tan beri yaşanan süreci New York Times'a yazdı. Erdoğan'ın kendisini sandıkta yenemeyeceğini anladığı için başka yollara başvurduğunu belirten İmamoğlu, otoriterleşmede bunun yeni bir aşama olduğunu ancak toplumun baskıya boyun eğmediğini ifade etti. Evet, devam edelim Almanya'dan bir haberle. Almanya'da hükümeti kurmaya hazırlanan CDU, CSU ve SPD partileri BÜRGERGELD yerine yeni temel güvence adı altında yeni bir sosyal yardım sistemi getirmeyi planlıyor. Bu değişiklikle birlikte birçok kural yeniden düzenlenecek. Yeni sistemde işsizler önce meslek eğitimine yönlendirilmek yerine en kısa sürede bir işe girmek zorunda olacak. Bu, vasıfsız işler de olsa iş bulmayı öncelikli hale getirecek. Çalışabilecek durumda olup iş tekliflerini reddedenlere yönelik yardımlar tamamen kesilebilecek. Ancak bu konuda Anayasa Mahkemesi'nin kararları dikkate alınacak. BÜRGERGELD ödeneği son yıllarda enflasyona bağlı olarak arttırılıyordu. Yeni sistemde bu artış mekanizması eskiye dönecek ve ödenekler daha sıkı bir hesaplamayla belirlenecek. Hükümet özellikle yurt dışına sosyal yardım ödenmesi ve kayıt dışı çalışmaya karşı daha sıkı denetimler getirmeyi planlıyor. Özellikle Almanya'da oturum hakkı bulunmayan veya sınır dışı edilmesi gereken kişiler için sosyal yardımlar asgari düzeye indirilebilir. Bu değişikliklerin nasıl uygulanacağı ve hangi kuralların geçerli olacağı hükümet görüşmeleri tamamlandıktan sonra netleşecek. Almanya'da sosyal yardım alan kişilerin kaçak çalışmasını veya haksız yere destek almasını engellemek amacıyla kurulan anonim bildirim sistemi hem destek hem de eleştiri alıyor. Federal İş Kurumu tarafından oluşturulan bu sistem sayesinde vatandaşlar sosyal yardım suistimalleri hakkında ihbarda bulunabiliyor. Yetkililer sistemin birçok yasa dışı durumu ortaya çıkardığını ve milyonlarca avro tasarruf sağlandığını belirtiyor. Örneğin 2022 yılında 88 bin usulsüzlük vakası tespit edildi ve toplam 56,9 milyon avro fazla ödemenin önüne geçildi. En sık rastlanan durum yardım alan kişilerin kayıt dışı çalışması ve ek gelirlerini bildirmemesi oldu. Ancak Sistemin bazı mağduriyetlere yol açtığı da ortaya çıktı. Anonim ihbarlar nedeniyle gerçekten yardıma muhtaç olan bazı kişilerin haksız yere suçlandığı ve ödemelerin durdurulduğu vakalar yaşandı. Sosyal yardım sistemine yönelik kontrollerin sıkılaştırılması gerektiğini savunanlar olduğu gibi anonim ihbar mekanizmasının kötüye kullanılabileceğini belirtenler de var. Evet, şimdi bir ilginç haberle devam edeceğiz. Almanya'nın Essingen kasabasında gençlerin en büyük derdi nedir sizce? Okul, dersler, sınavlar, ekonomi, demokrasi? Hayır, hiçbiri değil. Döner. Çünkü bu 6500 nüfuslu kasabada bir tane bile dönerci yok. Bu duruma isyan eden lise öğrencisi Lukas Fuchs, kasabaya bir dönerci açılması için imza kampanyası başlattı. Şimdiye kadar tam 600 kişi bu kampanyaya destek verdi. Hatta belediye başkanı Wolfgang Hofer bile konuya kayıtsız kalamıyor ve muhtemelen çevredeki tek dönercisiz kasabayız diyor. Kampanyayı başlatan öğrenci kararlı, boş konuşmak yetmez, harekete geçmek lazım diyor ve Almanya'daki bir sözü hatırlatıyor. Döner macht schöner, yani döner güzelleştirir. Diğer kasaba gençleri de bu mücadeleye tam destek veriyor. Bir öğrenci gençlik döner olmadan yapamaz, döneri sevmeyen insan tanımıyorum diyor. Belediye başkanı da döner konusuna sıcak bakıyor ama işin ticari girişimciler tarafından yapılması gerektiğini vurguluyor. Bu arada kendisi de bir döner sever, özellikle hafif acılı olanı tercih ettiğini söylüyor. Bakalım Essingen gençleri istedikleri dönerciyi açtırabilecek mi? Evet, şimdi Avrupa'ya yönelik bir uyarı haberiyle devam edelim. Almanya'da yaz saati uygulaması bu hafta sonu başlıyor. 29 Mart Cumartesi 30 Mart pazara bağlayan gece saatler 2'de 1 saat ileri alınacak. Böylece gün ışığından daha fazla yararlanılması hedefleniyor. Ancak bu değişiklik bazı insanlar için uyum sürecinde zorluklara yol açabilir. Uzmanlar özellikle ilk günlerde uyku düzenini korumak için kademeli bir geçiş yapmanın faydalı olabileceğini belirtiyor. Öte yandan yaz saati uygulamasının zamanlaması ve gerekliliği üzerine tartışmalar sürüyor. Bazı araştırmacılar geçişin Mart ayı yerine Nisan ayında yapılmasının biyolojik ritim açısından daha uygun olabileceğini öne sürürken, uygulamanın sağlık üzerindeki etkileri konusunda farklı görüşler bulunuyor. Kimileri saat değişikliklerinin uyku düzeni ve genel sağlık üzerinde olumsuz etkileri olabileceğini savunurken bazı uzmanlarsa uzun yaz akşamlarının sosyal ve fiziksel aktivitelere daha fazla zaman tanıdığına dikkat çekiyor. Yaz saati uygulaması hakkında farklı görüşler olsa da Avrupa genelinde yıllardır süregelen bu düzenleme her yıl olduğu gibi yeniden gündemde. Evet, bu haberle birlikte Avrupa gündemini noktalıyoruz. Mutlu bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi akşamı tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.